Yeni bir gün ve yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle portakallı revani yapıyoruz. Bunun için ilk önce şerbetini kaynatacağım. üç su bardağı şeker ekliyorum tencereye. Eklediğim şeker miktarı kadar da su ekleyeceğim. Yine üç bardak. Şerbeti kaynaması için ocağa alıyorum. Diğer tarafta geniş bir karıştırma kabına üç yumurta, bir su parmağından bir parmak kadar eksik şeker ve bir paket şekerli vanilin ekleyip güzelce çırpıyoruz. Yumurta, şeker ve vanilinin üzerine bir su bardağı yoğurt, bir su parmağından bir parmak kadar eksik sıvı yağ ekliyorum. Bir sürede sıvıları karıştırıyorum. Kaynayan şerbete yarım limon suyu ekliyorum. iki dakikada limonlu suyla kaynatıp altını kapatacağım. Harcın içerisine bir su bardağı un, bir su bardağı da irmik ekliyorum. Bir tur un ve irmik eklediğim harcı karıştırıyorum. Bir büyük portakalı rendeledim. Yarım da limon rendeledim. Şimdi onu ekliyorum. Üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Son olarak da bir büyük portakalın suyunu sıkmıştım. Onu ekleyeceğim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Dikdörtgen büyük cam kaba sıvı yağ ekliyorum. Tepsinin her tarafını güzelce yağlıyorum. Bu arada irmiklerin harcın içinde şişmemesi için bu işlemi çabucak yapmam lazım. Son kez kabın her tarafını iyice sıyırıyorum. Un kalıntıları, portakal, kabın etrafında hiçbir şeyin kalmamasını sağlıyorum. Ve pişirme kabına döküyorum. Kabı hafifçe sallayıp hamurun her tarafa yayılmasını sağlıyorum. yüz altmış ya da yüz yetmiş derecede pişirebiliriz arkadaşlar. Yalnız önemli olan şey, cam tepsinin alt kısmı biraz daha zor pişirdiği için fırını mümkün olduğunca alt raflarına doğru koyalım. Şimdi ısınan fırına götürüyorum.
Revani fırından aldım. otuz beş dakikada pişti, güzelce kızardı. beş dakikada soğuması için bekledim. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi dilimleyeceğim. Dilimlediğim revanenin üzerine şerbetini veriyorum. Bugün ceviz içiyle süslemek istedim. Her bir dilimin üzerine yarımşar tane ceviz içi ekliyorum. Ceviz içiyle de süslediğim revani servise hazır. Ancak bir saate ihtiyacı var. Güzelce şerbetini çektikten sonra servis yapabiliriz. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.